وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ, şayet onlara acısaydık, وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ, ee, başlarındaki sıkıntıyı, zararı, zorluğu e, onlardan açsaydık, giderseydik, لَلَجُّوا ف۪ي تُغْيَانِهِمْ, yine inat ederlerdi azgınlıkları içerisinde, ya'mehun, bocalayıp dururlardı. وَلَقَدْ اَخَذْنَاهُمْ بِعَذَابِ, azap ile onları yakalamıştık, cezalandırmıştık. فَمَسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ, Rablerine itaat edenler olmadılar. Ve مَا يَتَضَرَّعُونَ, ve yalvarıp yakaranlar da yine olmadılar. Kâne fiili istifal babına girdiği zaman istekâne itaat manası taşıyor. Boyun eğmek anlamına geliyor. Hatta ta ki idâ fetahna aleyhim, üzerlerine açıncaya kadar biz açtığımız zaman baben bir kapı ve azabin şedidin, şiddetli azap sahibi olan bir kapı açtığımız zaman cezalandırmak için idâhum fihi mublisun, işte o anda onlar ne yapıyorlar? Mublis, ümitsizliğe düşen kimseler oluyorlar. Her şeyden artık ümidini kesmiş kimseler oluveriyorlar. Eblese yublisu, mublis. Ve huve ellezî, ki o Allah, enşe'e lekumus sem'a, size kulaklar, işitme vermiştir, inşa etmiştir. Vel ebsare, ve gözler, vel efidete, ve gönüller. Kalilen ma teşkurun, ne kadar az şükrediyorsunuz. Ve huve ellezî, yine odur ki o Allah, vere'ekum, sizi yaymıştır, sizi var etmiştir, ziraat kelimesi ekin gibi çıkarmıştır, fil ardı, yeryüzünde. Ve ileyhi tuhşerun, ve ona haşrolunacaksınız, onun huzurunda toplanacaksınız.
Ve huvellezî, yine o Allah ki yuhyi, hayat verir, ihya eder ve yumitu ve öldürür, memat verir. Ve lehul ihtilafu elleyli, gecenin ihtilafı ve nehar ve gündüzün, geceyle gündüzün yer değiştirmesi de ona aittir. Efela taqilun, hala akletmiyor musunuz? Bel bilakis aksine galu dediler ki mislema galel evvelun, öncekilerin dediği gibi dediler. Yani öncekiler nasıl itirazda bulunmuşlarsa onlar da aynı şekilde itiraz ederek şöyle dediler. Galu e izâ mitna, öldüğümüz zaman ve kunna turaben ve toprak olduğumuz zaman ve izamen ve kemik haline geldiğimiz zaman mı? E inna le meb'uthun, o zaman mı biz tekrardan diriltileceğiz? Tekrardan biz diriltilecek miyiz? Diyorlar. Lakat vu'idna, elbette vaad olunmuştu. Nahnu bize ve abauna ve atalarımıza hâzâ bu min kabl, önceden de bu vaad edilmişti. İn hâzâ bu değildir illa ancak esatirul evvelin, evvelkilerin masallarından başka bir şey değildir. Kul de ki limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun, eğer biliyorsanız yeryüzü kimindir ve onda bulunan kimseler, şeyler kimindir? Biliyorsanız söyleyin anlamında. Seyegulune söyleyecekler. Lillahi Allah'ındır. Kul de ki efela tezekkerun, hiç düşünmüyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Ya da öğüt almıyor musunuz? Tezekkür etmiyor musunuz? Kul de ki men rabbus semavati es-seb'i, yedi göklerin, yedi göğün Rabbi kimdir? Ve Rabbul arşil azim, ve büyük arşın, hakimiyetin, hükümranlığın Rabbi kimdir? Seyekulune diyeceklerdir. Lillah, Allah'ındır. Allah'tır. Kul de ki efela tettekûn, hala korunmaz mısınız? Kul de ki men biyedihi melekutu kullu şeyin, her şeyin mülkiyeti, hakimiyeti kimin elindedir? Bu sorular hep müşriklere yöneltilen sorular. Ve enteresandır onların verdiği cevaplarda hep Allah diyorlar. Ve huve yuciru ve la yucar.
Koruyan fakat korunmayan, korumaya ihtiyacı olmayan kimdir? İn kuntum ta'lemun, eğer biliyorsanız söyleyin diyor. Söylemesini istiyor Allahu Teala elçisinden kul diyerek. O soruları müşriklere yönetmesini istiyor Rabbimiz. Onların cevabı da şöyle oluyor. Seyekulune diyecekler. Lillah, Allah'tır, Allah'ındır. Her şeyin mülkiyeti, hakimiyeti Allah'a aittir. Kul de ki fe enna tusharun. Peki öyleyse buna rağmen burada fe bağlaç belirtiyor. Öyleyse o halde nasıl saptırılıyorsunuz? Nasıl sihirleniyorsunuz, aldatılıyorsunuz?